Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Çakır. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyiz. Sanki böyle yıllardır video çekmiyormuşum gibi bir his var. Kaç gündür de zaten bir türlü düzgün bir şey yapamadık. Böyle içerik konusunda da bir hafta 10 gündür, belki 10-15 gündür sıkıntılarımız oluyordu. Hani demiştik ya dün İstanbul konusundan dolayı. Çok şükür kafamız rahatladı. Bundan sonra inşallah biraz daha sakin, daha kafamız rahat bir şekilde içerik oluşturmaya çalışacağız. Tabii ki bu konuda kafamdan böyle çok şeyler dönüyor. Nasıl? Yani Clash of Clans ile ilgili arkadaşlar hani yapabileceğimiz çoğu şeyi yaptık. Çekebileceğimiz hemen hemen her şeyi çektik diyebilirim. Yani eski videoların çoğunda bunları görebilirsiniz. Ama yok illa da diyorsanız tekrardan aynı şeyleri çekmek ne kadar doğru olur onu bilmiyorum da yani yapacak başka bir şey de yok gibi arkadaşlar ya. Tutup da aynı şeyleri bir daha çekiyorsun. Doğrudur. Zaten hayat da bundan ibaret değil mi? Hani hep aynı şeyleri yaşıyoruz. Öyle değil mi? Sabah kalkıyorsun, kahvaltı yapıyorsun. Öğlen mesela okula gidiyorsun, geliyorsun. Ders falan varsa öylesine. Ondan sonra yine aynı şekil. Aynı şeyler bir daha devam ediyor. Yani hayat da aynı şekil aslında. Hani monoton diyen insanlar oluyor ya, hani işte ya bu monoton yaşamdan sıkıldım falan tarzında. Ya aslında alakası yok. Niye diyecek olursanız abi yani bu herkeste var. Yani zengin ol, trilyoner ol, ne olursan ol zaten bunun gibi bir yaşam süreceksin. Farz edelim ki trilyoner birisi ne yapıyor? Her gün farklı şeyler mi yapıyor? O da yine aynı kalkıyor, işine gücüne gidiyor. Yani insan gezmeden de sıkılır, insan yani yaptığı her şeyden sıkılır. Hani ben bu konuda bazen böyle kafam şeye gidiyor. Diyorum ya işte şu şöyle olsa, bu böyle olsa. Ya ama biraz düşününce olgunluğumuzun da verdiği şeyle hani diyorum ki abi bu mantıksız bir şey ya. Sonuçta örnek vereyim, PUBG videosu çeken adama da bakıyorsun. Aynı şeyler bootcamp'e atlıyor. Bir başlık değişik. İki kişi üç kişiyi ayrı vuruyor. Sonuç itibariyle sürekli aynı oyunu oynuyorsun. Farklı bir oyun olsun. Yani aklınıza hangi oyun gelirse gelsin bu böyledir. Önemli olan hayattan zevk almaktır. Yaptığınız işten zevk almaktır. Bu arada 30 saniye kalmış Mehmet'im Çakır'ım, neyin peşindesin? Çeneye daldık var ya, unuttum. İşte yani o konuda dediğim gibi Hani böyle sürekli aynı şeyler çekiyoruz, şey yapıyoruz ama öyle diyenler de oluyor. Aslında alakası yok abi. Siz yaptığınız işten, izlediğiniz şeylerden, mesela filmlerde de öyle. Ben çoğu zaman dizi, film izlemesini seven birisiyim. Hani meslek itibariyle de <laughs> güvenliklerin o yönü çok olur. Hani nöbet tuttuğun zaman sıkılmayasın diye. Ondan dolayı o tarz şeyler bizde çok fazla. Dediğim gibi hani hep aynı şeyler yapmaktan sıkılmayacaksınız. Sonuçta bu hayat da aynı şey. Mesela uyumadan önce dişini fırçalıyorsun. Mesela namaz kılıyoruz. Her gün 5 vakit namazımızı kılıyoruz. Yemek olsun yine öylesine. 3-4 çeşit yiyorsun, diyorsun ki ya aynı yemeği her zaman yiyorum. Oğlum ne yiyeceksin? Yani dünyanın bütün yemeklerini her gün çeşit çeşit yiyecek halin yok. Sonuçta belli bir bütçemiz, şeyimiz var. Hani dediğim gibi zengin de o yönden sıkılır. Şimdi buradan da bir saldırı yapacağız da bir güncelleme ile ilgili arkadaşlar konuşalım. Bakalım. Şimdi güncelleme haberleri geliyor. Bundan önce yine bir videomuz vardı güncelleme ile ilgili. İzlemediyseniz güncelleme haberleri diye aratıp Mehmet Çakır kanalından bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar güncellemede güzel şeyler de geliyor. Mesela bağış konusunda çok sıkıntılı süreçler oluyor. Ya şimdi biraz önce mesela şu Slayer'la böyle sırf neşe olsun diye yan hesaptan attım. Böyle bağış attım. O da dedi ben PK istemedim, niye attım? Ben de dedim ne olmuş yani, insanlık öldü mü falan. Klandan attım Husu. Geri davet attım. İşte alt üstü bir bağış atıyorsun tarzında. Bu şekilde çok kişi de birbiriyle kalbini kırıyor. Yani Supercell bunu getirmesi gerçekten de güzel olmuş. Şimdi burada ne diyor? Yanlış takviyeleri almaktan bıktınız mı? Birlik isteği menüsündeki yeni bir seçenek sadece klan şatonuzda istediğiniz belirli bir talepleri sağlayacaktır. Örnek vereyim, ben klan kalesine <clears throat> 3 dev, 2 goblin, 1 büyücü, işte bir okçu istiyorum. Bunun dışında hiçbir şey atılmasını istemiyorum ve max level istiyorum diyor. Bak altta max level'i işaretliyorsun ve bunu basıyorsun. Bağış atacak adam onu göremiyor. Yani sadece dev kısmına basabiliyor veya okçuya basabiliyor. Diğerlerine basamıyor. O yönden güzel olmuş. Zaten anladınız ne demek istediğimizi. Büyüleri ve kuşatma makinelerini almak istediğinizi maksimuma çıkarsalar bile isteyin. Dostluk mücadeleleri için Klan Kalesi'nin birliklerinin tanıtımı. Bunlar efsane ligindeki Klan Kale birlikleri gibi onları bir kez ayarladıktan sonra tekrar elle değiştirene kadar dolu ve değişmeden kalırlar. Klan Kale birlikleri artık belirli bir sırayla konuşlandırılacak. Önce en düşük konut alanı, nihayet önce en düşük seviye. Yani hangisinin çıkmasını istiyorsan zaten bunu bir ara güncellemede getirmişlerdi. Bu seferki biraz daha değiştirmiş.
Mesela biz öncelikle derdik ki buz golemini at sonra Pekka'ya at. Niye? Hani ilk Pekka çıkıp da savunmalar Pekka'ya kilitlenmesin. Önce buz golemine kilitlensin diyorduk. <clears throat> Evet. Klan oyunları ödülleri bunun yerine taşlar seçmek için seçeneği sunulacaktır. İddia öğe için yeterli depolama alanı yoksa alınan mücevher sayısı belirli bir ürünün sattığı normal fiyata dayanmaktadır. Zaten bunu biliyorduk da markettekini satıp alabiliyorduk. Ayrıyeten buna bir taş özelliği getirecekler. Mesela şimdi ben klan oyunlarını yapmıyorum Mehmet Çakır hesabıyla. Niye? Buradan altı şey verecek. Kariksir rünü verecek var bende. Altın rünü verecek bende var. Neyi seçeceğim? Kariksirim dolu. Kahraman kitabı var. Yani buradakilerin hepsi bende olduğundan dolayı bana çok bir faydası olmayacak. Satsam 50 taşa vereceğim. Örnek vereyim Kariksir rününü. Normalde 1500 taş ama adam diyor ki 50 taşa alırım. Yani ayıp yahu. Vallahi ayıp. Yani bu kadar da olmaz kardeşim. Terbiyesizlik senin yaptığın Supercell. Evet, araştırma iksiri şimdi 24x yerine 10x laboratuvar hızını arttırmak. Araştırma iksirlerinin maliyeti tüccarın günlük fırsatında 70 mücevherden 120 mücevhere çıkmış. Evet, normalde 70 taşa alabiliyorduk araştırma hızlandırmasını. Onu 120 taşa çıkarmışlar. 24x yerine 10x laboratuvar hızını arttırmak. Yani 10 iken 24'e çıkarmışlar. 10 saat geriye çekiyordu. Şimdi 24 saat geriye çekecek muhtemelen. Çünkü 10 saat çekiyordu değil mi? Bir saniye. Nereye gittik yahu? Evet, bakalım bizde araştırma şeyi var mı? Var. Mesela ne diyor? Bu çok sağlam 1 saat boyunca 10 kat hızlı araştırır. İşte aynen de öyle. 10 kattı. Şimdi onu herhalde 24 kata çıkarıyorlar. Yani 24 saat geriye bir tane bastığınızda bir gün geriye çekecek hızlandırarak. Başka ne demiş? Engellerin önlenmesi nedeniyle normalde önlenecek olan düzenleri dost savaşları için izin verilecek. Mesela engel olduğu zaman düzeni kuramıyorduk. Kuruyorduk da mesela benim köyde şurada bir tuzak çıktı. Düzene geldiğimizde şunu kullanamıyoruz. Bunun nedeni mesela şöyle göstereyim. Hangisidir? Muhtemelen şudur. İşte bundan dolayı köy düzeni kurulmuyordu. Artık diyor ki buradaki düzenler bozulmayacak. Yani düzen bozulacak ama mücadele atabileceksin. Hani mücadelede onu göremiyorduk. Şuradan da gördüğün gibi ağaç işareti çıktığından göremiyorduk. Artık bunu görebilecekmişiz. O yönden güzel olmuş. Özellikle bu güncelleme geldiğinde turnuvalarda falan bunun çok zararını gördük.
Düzen olmadığından dolayı çıkan çok arkadaşa gülmüştük. Hatta benim başıma da gelmişti birkaç kere. Bu güzel olmuş. Yani güzel şeyler geliyor. Şimdi kahraman cilt kullanıcı arayüzü ve oyuncu profilinde kahraman ön izleme daha kullanıcı dostu olacak ve soğutucusunu bakmak için yeniden tasarlanmıştır. Evet, bu da güzel bir şey. Mesela benim köyde kraliçe deseni profile girdiğimde şuradan görebiliyorum. Kralımın deseni, kraliçe deseni, koruyucu, şampiyon. Ama burada kraliçe deseni bir tane gözüküyor veya kral deseni bir tane gözüküyor. Mesela biz gelelim kraliçe kaç tane? Bakıyoruz 1 orijinalı. 1, 2, 3 tane kraliçe desenimiz varmış. Bunu artık profilde görebilecekmişiz. Böyle ayrıntılı anlatıyorum da anlamayanlar veya daha iyi olur diye bu şekilde anlatıyorum. Bu şekil olması gerçekten de güzelmiş. Adam bunu kullanıyor ama bunlar da var diyor. Hani daha çok böyle hesap alım satımında güzel olacak bir şey gibi olmuş. Evet. Profili de otomatik olarak Hero'nun skin arayüzü açılır. Şampiyonlar Ligi'nde Klan Savaş Ligi'ler ekranı değil, Klan Ligi kadrosunda yer alan herhangi üyelerine erişilemez. Bu rakiplerin klanlarına katılarak rakiplerine sızan veya casusluk yapan klanları önlemek veya en azı indirmek içindir. Evet, bu da güzel bir şey olmuş. Mesela klan liginde mücadele ediyoruz. Klanımız da açık, davetli. Adam max hesap davet atıyor. Klana girmek istiyor. Adamın niyeti senin klanında kalmak değil. Klan ligindeki düzenlerini çalmak. Düzenleri çalıp rakibe verecek. Kendi takımına verecek. Kendi takımı da onu ana köye kurup onun üstünde 3 yıldız saldırıları deneyecek. Diyor ki artık bunu göremeyecekler. Bunun önüne geçtik. Gerçekten de güzel olmuş. Tebrik ediyorum. Grand Ward'ın takip etme olasılığını azaltacak şekilde ayarlandı. Yani koruyucu, koruyucu, koruyucu diyordum hatırlarsanız, bizi çok satıyordu. Ona biraz zeka seviyesini arttırmışlar. 30 IQ'den 32 IQ yapmışlardır muhtemelen. Kartal Topçu yetimleri hedeflemeye daha az öncelik verecek. Hedeflemeye daha az. Önceden çok hedefliyormuş demek yetileri. Anasını belliyordu. İki vuruşta indiriyordu yetileri. Artık biraz daha normal askerlere odaklanacakmış. Grand Ward'ın kahramanları takip etme ve onlara yardım etme olasılığı azaldı. Kral kraliçe, şampiyonu takip etmekten ziyade kalabalığa yöneleceğini söylüyor. Daha yeni olarak güncellemeler devam ediyor arkadaşlar. Çok yakında süper birlikler diyor.
Şimdi bununla ilgili sadece bir görsel paylaşıldı. Ama içerik olarak hiçbir şey verilmedi arkadaşlar. Bunun içinden 3-4 tane asker çıkacağını söylüyor ve zamanla bu sayı daha da artacağını söylüyor. Bahar güncellemesi 4 farklı bir süper birlik mevcut olacak. Önümüzdeki güncellemelerde bu sayı gitgide artacak. Şimdi bu elimizdeki askerler olmayacak. Daha dışarıdan gelen, işte Clash Royale'den Brawl Stars tarzı dışarıdan gelecek askerler bu şeyle kullanabileceğiz. Böyle tüccarın yan tarafına koyuyor. Zaten burada çoğunu açıklamasını yapmış. 7 günlük süresi var. Kullandığınızda iptal edemiyorsunuz. O 7 gün boyunca geçerli oluyor. Alma süresini falan söylüyordu. Köy binası 11 ve üstü üzerinde kullanılacağını söylüyor. Zaten şurada durdurup okuyabilirsiniz. Hemen hemen her şeyini açıklamış. Ben önceden okumuştum. Evet. Evet arkadaşlar, güncelleme bu şekil. İsterseniz şöyle bir Mehmet Çakır hesabıyla da bir saldırı yapıp bölümü sonlandıralım. Çıkmadan bir like atarsanız da sevinirim. Evet, malum her zamanki düzen. Bıkmadınız şu düzeni kullanmaktan. Bir bitmediniz be diyor. Evet, haydi bismillah dedik. Şöyle alt taraftan giriyorum. Şuraya bir tane, buraya bir tane. Böyle bir tane bırakacağım. Şuradan da kırıcıları yolluyorum. İçeri doğru girer misiniz acaba? Evet, içeri girmeyi tercih etmedi. Renkler ve zevkler tartışılmaz. Yapacak bir şey yok. Zorlu içeri sokamayız abi. Kendisi girmek istemiyorsa ne yapalım? Zorla güzellik olmaz. Şimdi ama şeylere dönmemen lazım ya. Şifacılara dönmemen lazım kral. Evet, güzel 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 güzel. O X yayını bir keselim. Diğerini de keselim abi. Buraya mı dönüyorsun bu sefer de? Yani oynar döner başlıklı gibisin ya. Bir sağa dönüyorsun, bir sola dönüyorsun. Hacı abi yani sebebi nedir bunun ya kral? Kirpiklerin kaşların teline, örüklerin gözlerin diline. Kirpiklerin kaşların teline, örüklerin gözlerin diline. Neresine kurban neresine? Sine sine de yar sine sine. Yaradana kurban, yaradana, yaradana. Evet, içeri doğru girer misiniz monsieur? Monsieur. Monsieur. Buyurun, buyurun matmazel, buyurun. Girin abi içeri doğru, girin. Salıver gitsin küçük enişteyi. Evet.
Şuraya doğru bir öfke kullanacağım. Çünkü belediye kötü vuruyor Yeti. Yeti'den kurtulmak için orayı tertemiz ettik. Sadece belediye kalacak abi. Ama bu köyü üçleyeceğiz belediye kalmasına rağmen. 99 faciası olmayacak Allah'ın izniyle. Hadi bakalım. Şampiyonum. Ama o can içinde taktik avcı uçağına vurulmaz be. Yapma be reis. Evet, güzel güzel güzel. Dediğim gibi bu köyü üçleyeceğiz abi. Kaçarı yok. Kaçarı uçarı yoktur. Ne yaparsan yap diyor. Evet. Kraliçeye kitlenme de gözünün yağını yiyeyim. Koruyucuya da kitlenme be. Abi neden ya? Orada bir kamyon madenci var. Yani niye madencilere kitlenmiyorsun da koruyucumuzu kesiyorsun? Evet, madenciler alacak zaten burada. Oha çüş. Evet, Allah'tan madencinin sayısı çok fazla ve köyü üçleyerek bir 99 faciası yapmadık. İnşallah hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu arada Instagram'dan takip etmeyi unutmayalım. Canlı yayın açıyoruz. Canlı yayın bildirimleri YouTube atmıyor arkadaşlar. Çoğu kişiye gitmiyor. Belli başlı kişilere gidiyor. Ondan dolayı biz canlı yayın açtığımızda Instagram'dan da canlı yayını açıp önümüze koyuyoruz. Instagram'dan da yaklaşık 300-400 kişi canlı yayını görüp geliyor ve YouTube'da bizi izliyor. Ondan dolayı takip ederseniz sevinirim. Açıklama kısmında Instagram'ımız mevcut. Mehmet Cakir YTB. Başka bir Instagram adresim yoktur arkadaşlar. İnsanları dolandırmak için uğraşanlar oluyor. Onlara kesinlikle itibar etmeyin. Sadece orayı takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.